Herkese selam, ben Cem Evren Minaz. Google Ads eğitiminin yirmi altıncı bölümünde akıllı anahtar kelime, başka bir ifadeyle araya anahtar kelime nasıl kullanılır? Hangi hizmet verenler veya hangi ürün satışı yapanlar bunu rahatlıkla kullanabilir? Bu konudan bahsetmek istiyorum. Araya anahtar kelime Google reklamlarında e-ticaret sitelerinin çok fazla kullanmış olduğu bir yöntemdir. Bunu kısaca özetlemek gerekirse nedir araya anahtar kelime veya akıllı anahtar kelime dediğimiz sistem? Şöyle, e, akıllı anahtar kelime Google'a e, herhangi bir şekilde bayan çanta veya türevlerinde bir kelime yazıldığında bizim reklamımızın tetiklenmesi için nasıl bir çalışma yapacağız da e, Google reklamlarında bizim reklamlarımız çıkacak değil, Google reklam başlığımızda nasıl kişinin aramış olduğu metin reklamda gözükecek. Şöyle, eğer biz akıllı anahtar kelime çalışması yaptığımızda örneğin bayan çanta kelimesine biz eğer akıllı anahtar kelimeyle bir reklam çalışması yaparsak, ki onu birazdan yapacağız. Buraya e, arayan isterse beyaz bayan çanta yazsın, fark etmez. Burada beyaz bayan çanta yazacaktır veya buraya İstanbul bayan çanta yazsın. Başlıkta İstanbul bayan çanta yazacaktır. Yani kişi başına ne yazarsa yazsın bizim reklamımız çıkacaktır ve yazmış olduğu direkt kelimeyi bizim reklam başlığımıza görecektir. E-ticaret sitelerinde çok fazla kullanılan bir sistemdir bu. Bunu şöyle bir tabloyla anlatmak istiyorum. Akıllı anahtar kelime, başlarında süslü parantez yaparak kullanacağız bunu. Yanına da bayan çanta yazdım. Benim reklam başlığım otomatik olarak ne yazacak? Beyaz bayan çanta, spor bayan çanta, yazlık bayan çanta, kışlık bayan çanta, indirimli bayan çanta, İstanbul bayan çanta gibi yüzlerce varyasyonda otomatik olarak oluşturulacaktır ve bunları arayan kişilere bu başlıkta gösterilecektir. Böylece arayan kişi sizin reklam başlığınızda direkt olarak kendi aramış olduğu ürünü veya hizmeti göreceği için direkt olarak sizi arayacaktır. Bu Google Ads panelinde reklamlar ve uzmanlıklar bölümünde herhangi bir reklama girelim. Yeni bir reklam oluşturmaya gerek yok. Reklam başlıklarından bir tanesini siliyorum. Hemen Alt G R tuşuna basarak yediye bastım. Süslü parantez işareti çıkıyor. Şurada araya anahtar kelime ekleme seçeneği var hemen birincisinde. Bunu bir kere seçiyorum. Şu sondaki süslü parantezi sağa doğru aldım. İlk harf büyüğü seçiyorum. İlk harfi büyük olsun. Buraya da Bir boşluk bırakarak bayan çanta modelleri yazdım. Böylece artık bayan çanta modelleri ile ilgili Google'da herhangi bir arama yapıldığında eğer bunun başına mesela e, ne yazı in, yazlık bayan çanta modelleri yazıldığında da bayan çanta modellerini ben keywords olarak girip aynı zamanda da e, akıllı anahtar kelimemi de hemen başına koyduğum için bayan çanta modellerin başına ne gelirse gelsin benim reklamlarım yazlık bayan çanta modelleri başlığıyla çıkacaktır. Çünkü ben şurada benim yazlık kelimesini ben otomatik olarak oluştur dedim Google Ads reklamlarıma. Böylece Google Ads reklamlarımda ben başlığa ne yazarsam yazayım otomatik olarak benim e, sol tarafıma, yani başlığın sonuna girmiş olduğum akıllı anahtar kelime, yani araya anahtar kelime koduyla benim reklamlarım tetiklenmenin dışında ayrıca kişinin aramış olduğu direkt olarak keywords'te reklam başlığım değişecektir. Bu e, çok fazla erişim sağlar ve reklamlarımızın çok çok fazla bir şekilde e, tıklanmasına sebep olacaktır. Özellikle e-ticaret tarafında e, ciddi bir geri dönüş e, oluşturacaktır. Ben e, birçok e-ticaret müşterimin e, AdWords reklamlarında e, keywords'leri kullanıyorum ve çok ciddi anlamda bir geri dönüş oluyoruz. Bunun artısı ve eksisi nedir? Şöyle, çok alakasız sonuçlar alındığında şurada çok farklı başlıklarla bizim gelen aramaları görebiliyoruz. O yüzden zaten evet bu bize çok fazla trafik sağlıyor. Bizim hiç aklımıza gelmeyen farklı kelimelerden bize trafikler gelmesini sağlar ve ve gelen trafik direkt gelen arayan kişinin aradığı kelimeyle gelecektir. Bizim başlıklar otomatik olarak değiştiği için. Fakat eğer biz her gün Google reklamlarımızı, gelen aramaları kontrol etmezsek şuradan e, bizim istemediğimiz ve bize e, müşteri sağlamayacak veya satış sağlamayacak aramalarda da reklamlarımızın gözükmesine sebep olacaktır. Dolayısıyla e, her gün mutlaka Google Ads panelimize girerek reklamlarımızda bize e, mesela şuna hemen tekrar negatif anahtar kelime olarak biz buradan işlemi yapıp bu kelimeyle benim reklamlarımı gösterme diyerek E, negatif anahtar kelime havuzumuzu sürekli genişletmeliyiz. Zaten Google Ads optimizasyonunun neredeyse kilit tarafı aslında negatif anahtar kelimeleri sürekli olarak kontrol etmek ve bunları e, reklam sistemimizin içerisine girmektir. Yani reklam optimizasyonu sürekli olarak anahtar kelime girip daha fazla anahtar kelime ile reklamlarımızın yayınlanması değil, tam tersi daha az anahtar kelimeyle daha iyi sonuçlar almaktan ibaret. Birinci problem bu. Çünkü bunu her gün kontrol etmeniz gerekir ki zaten bir reklam ajansıyla çalışıyorsanız gönül rahatlığıyla zaten kendileri bunu yapacaklardır. Ama eğer kendiniz kendi reklamlarınızı yapıyorsanız her gün mutlaka buraya girin ve e, sizin size trafik getirmeyecek ve e, size müşteri dönmeyecek kelimeleri mutlaka negatif anahtar kelime olarak burada işaretleyin ki reklamlarımızdan çok daha ciddi bir geri dönüş alın. Bunun dışında reklamlarımızı şöyle farklı şekilde varyasyonlar çıkacağı için reklam başlıklarımızda o başlıklar da bizim reklamlarımızda olmadığı için reklam anahtar kelimelerimizde ne işe yarar, ne olacak? Bizim kalite puanımız azalabilir. Dolayısıyla e, burada ben şöyle bir yöntem kullanıyorum. Google Ads panelimde gelen aramalara bakıyorum ve o gelen aramaların içlerinde eğer çok fazla arama varsa, yani örneğin ben genel bakışa baktım ve örnek veriyorum şu anda. Ee, ne, ne yapalım? YouTube reklam engelleme kelimesinden bana e, çok fazla gösterim ve çok fazla tıklama alıyorum. O zaman ben bununla ilgili bir ayrı bir hemen reklam oluşturuyorum. Çünkü bununla ilgili benim sisteme hem trafik gelmesi benim e, sistemde bana fayda sağlıyorsa eğer, gelen aramalarla ilgili ayrı olarak kampanyalar oluşturuyorum. Ve bu, bu kampanya içerisindeki tek anahtar kelime de bu oluyor aslında. Dolayısıyla benim akıllı anahtar kelime kullanmam bana farklı aramalardan gelen sonuçları gösteriyor. Çok farklı fikirler oluşturuyor ve bunlarla ilgili onlarca, belki yüzlerce reklam farklı varyasyonları oluşturarak Google Ads reklamlarından çok daha verimli dönüşler alabiliyorum. Ee, bunu mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Buradan gelen, zaten üzerine geldiğiniz zaman kaç defa gösterildiği ve her gösterildiğinde kaç tane tıklama aldığını görebilirsiniz. Buradan ya evet işte şu e, çok fazla gösterilmiş benim e, X kampanyamdan ve buradan geri dönüşler alıyorum diye eğer görüyorsanız, bu gerçekten eğer sizin de bunun, sizin e, sitenizde bunlarla ilgili bir hizmet veya ürün varsa mutlaka, mutlaka hemen şu kelimeyi alın ve bununla ilgili bir reklam oluşturun. Ve bunu oluştururken de farklı bir reklam grubu oluşturarak sadece bu anahtar kelimeyle ilgili reklam oluşturun. Başlığı bu olsun, açıklamalarının ilk kelimesi bu olsun vesaire. Böylece gelen birçok aramayla ilgili farklı reklamlar oluşturacağınız için çok ciddi bir optimizasyon sağlamış olursunuz. E, bilginiz olsun. E, Google Ads'teki en önemli konulardan biriydi bu. Özellikle şu arama bölümünü Çok ciddi anlamda kullanarak e, neredeyse bazen günde bir saat, bir buçuk saatinizi ayırarak şunların her biriyle ilgili gelen en fazla trafiğin ile ilgili bir e, reklam grubu ve reklam oluşturursanız Google'dan binlerce ziyaretçi alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.